Alıp geleceğin bir limon. Kaç saattir neredesin? Hemen yukarı çık. İlaçlarını ver Nazan'ın.
Nazan, iyi misin kızım?
Galip'i gördün mü dadı?
Gelen giden olmadı. Ama sen şu ilaçlarını iç önce bir iyileş.
Mutlaka gelirdi.
İşi çıkmıştır kızım. El kulu neticede.
Galip, buyurun sizi bırakalım eve.
Lüzum yok efendim, teşekkür ederim.
Yok yok, epey geç oldu. Müjgan Hanım yavukluğunuz olduğundan bahsetti. O da kızımdan işitmiş. İzdivacı ne zamana planlamaktasınız?
Seneye belki.
O delikanlı bu işleri uzatmaya gelmez. Bakın, nikahta keramet vardır, bereket vardır. Bir an evvel yuvanızı kurun.
İnşallah efendim. Müjgan Hanımlar, kızınız afiyettedirler inşallah.
Gayet iyiler. Afiyette ve keyifleri yerinde. Nazan bu sene mektebi bitiriyor. Annesi de onun için hayırlı bir izdivaç planlıyor. Ya artık onu da evden uçurduktan sonra ben de emekliliğimi isteyeceğim. Yani bir çiftlik var hayalimde. Kısmet belki.
İnşallah efendim.
Sağ olun. Geç.
Estağfurullah.
Nerede oturuyorsunuz?
Amerikan Koleji yakınlarında efendim.
Tamam.
Babam yattı mı?
Hı hı, az evvel. Canın sıkkın mı senin? Vazifenle mi alakalı? Aman evladım bak herkes kan ağlıyor. Bir işin var senin. Ne güzel. Sabret.
Merak etme anacığım.
Şey ne oldu? O kız Nazan. Hiç bahsetmiyorsun. Mevzu etsem geçiştiriyorsun. Hala görüşüyor musunuz?
Oğlum, kızın gururuyla oynama sakın. Adını çıkarma tam.
Yapar mıyım öyle bir şey?
Yapmazsın. Helal süt emdin sen. Lakin iyi muhakeme et. Kız güzel Allah için. Sözü yumuşak da asri. Sevdayla hoş gelen huyları izdivaçtan sonra ters gelebilir sana. Hem baba evinde gördüğünü verebilecek misin ona? Hiç güveysi olacak tabiatta da değilsin.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol ya.
Dadıcığım lütfen. Ne olur kırma beni.
Nazan, annen kızıyor biliyorsun. Şüphelenecek.
Tamam o zaman o kadar da uzun kalmazsın sen de. En azından yarım saatçik lütfen. Bak o da beni merak ediyordur.
Ah Nazan, ah Nazan. Hep o delikanlı yüzünden düştüm bu hallere zaten.
Dadı lütfen.
Tamam peki.
Teşekkür ederim.
Hadi yatağa.
Tamam.
Hadi.
Babacığım.
Güzel kızım, nasılsın bugün? Ha?
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin.
Güzel kızım benim. Senin biraz ateşin mi var?
Yok, üstüm sürekli örtülüyor babacığım, ondandır. Gayet iyiyim, merak etmeyin.
Yok, ben Ferit Paşa ile konuşayım bugün. Yarın saraydan bir tabip göndersin, baksın sana.
Hakikaten daha iyiyim. Hatta çok sıkıldım babacığım, ben artık okula gitmek istiyorum.
Tabip nasıl münasip bulursa. Tamam?
Babacığım, işleriniz nasıl? Mehpare'nin kuzeninden memnun musunuz? Mahcup olmadık inşallah size.
Gayet iyi. Ferit Paşa da çok memnun.
O da sizinle birlikte mi çıkıyor? Yoksa daha mı çok çalıştırıyorsunuz onu?
Ferit Paşa bazen erken salıyor. O da koşarak büyük bir hevesle çıkıyor. Delikanlı tabii canım. Yavuklusu bekliyor besbelli. Güzel kızım benim. Bırak sen galibi malibi. Tamam, kendini düşün biraz.